Sade Efe'nin bir ricası oldu. Hocam bu soruyu çözer misin? Çözerim. Şimdi bakalım. A bir tam sayı olmak üzere bize bir eşitsizlik vermiş. Bu eşitsizliği sağlayan yalnızca 4 tane x tam sayısı vardır diyor. Buna göre A tam sayısının alabileceği farklı değerlerini toplam. Şimdi adım adım gidelim. Şimdi bu eşitsizliğin içinde bir mutlak değer var. Bu mutlak değerden kurtulmam lazım. Nasıl kurtulurum? Bakıyorum x kare eksi 2x artı 2. Mutlak değerin içindeki ifade köklerine tam ayrılıyor mu? Bildiğim yöntemlerle net olarak ayrılmıyor. O zaman bunu bir benzetmeye çalışırım. X kare eksi 2x artı 1 desem x eksi 1'in karesi gelir mi? Buradan gelir. Hemen bakalım. X eksi 1'in karesi yani nedir? X kare eksi 2x artı 1. Ne eksik kaldı? Artı 2 olması için bir artı 1 eklemem lazım ki artı 2 olsun. O zaman burası bir sayının karesi her zaman neydi? Pozitifti. Pozitif artı bir sayı. O zaman ne oldu? Burası artı oldu. Yine de yazmış olalım. 0 küçüktür x kare eksi 2x artı 2 eksi x kare eksi x küçüktür a dedik. X kareler gitti. Yeni eşitsizliğim benim ne oldu? Eksi 3x artı 2 küçüktür a oldu değil mi? Şimdi bu eşitsizliği sağlayan 4 tane x değeri varmış. O zaman ne yapacağım? Bir x'i yalnız bırakayım, bakayım neler yapabilirim. X'i yalnız bırakırsam her tarafı eksi 2 ile topluyorum. Eksi 2 küçüktür eksi 3x küçüktür a eksi 2. Her tarafı eksi 3'e bölüyorum. Negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirdi. O zaman 2 bölü 3 büyüktür x, o da büyüktür 2 eksi a bölü 3 olsun. Olur mu? Olur. Şimdi 2 bölü 3 büyüktür diyor. 0,6 gibi bir sayı değil mi bu? 0,6 x'ten büyükse bu aralıkta olabilecek en büyük tam sayı nedir? 0'dır değil mi? 0'dan başlarız. Eksi 1, eksi 2, eksi 3'te dururum. Neden? 4 tane. Bu aralıkta 4 tane değer var. Ama şunu da unutmayacağım. Ben 2 eksi a bölü 3'ü incelemem gerekiyor a'yı bulabilmek için. Şu kısımda eşitlik olmadığı için ben buraya eksi 4 de diyebilirim. Yani eksi 3,999 da olsa tam sayı olarak neyi alacağım? Eksi 3'ü alacağım. O yüzden buraya eksi 4 de diyebilirim. Bunu unutmuyorum. Bu durumda 2 eksi a bölü 3 hangi aralıkta oldu? Eksi 4'e eşit olabilir. Bu eşitsizlik eksi 4'e eşit olabilir. Eksi 3'e eşit olamaz. Çünkü eksi 3 ile eksi 4 arasındaki değerleri de almak zorundayım. O zaman düzenliyorum. Her tarafı 3 ile çarptım. Eksi 12 küçük eşit 2 eksi a küçüktür eksi 9. Her yeri eksi 2 ile topladım. Eksi 14 küçüktür. Eksi a küçüktür. Eksi 11. Bir de her tarafı eksi ile çarptım. A 14 ve 11 aralığında oldu diyoruz. Buradaki değerlerin toplamı 14 var. 13, 12 ama 11 yok. Topladım kaç geldi? 4, 3, 7, 2, 9, 3, 39 diyoruz. Demek cevabımız C şıkkıdır. Anlaştık?